Merhaba sevgili takipçiler. KurtbeyDüştü
Timden yuvaya.
Yuva dinlemede.
KurtbeyDüştü. Tekrar ediyorum. KurtbeyDüştü.
Sözüyle başlayan yeni fragman izleyicileri heyecanlandırdı. Kurtbey ve Korkut'un karşı karşıya geldiği sahneler nefesleri kesecek gibi görünüyor. Gerilim ve aksiyon dolu anların yaşandığı bu bölümde izleyicileri büyük sürprizler bekliyor. Kurtbey tehlikede. Kurt Bey'in düşüşü, ekibi zorlu bir görevle karşı karşıya bırakıyor. Korkut'un planları ve Kurtbey ile yaşanan yüzleşme, dizideki dengeleri değiştirecek mi? Aksiyon ve hesaplaşma. Teşkilatın her bölümünde olduğu gibi bu bölümde de gizem, aksiyon ve büyük hesaplaşmalar bizleri bekliyor. Fragman, izleyicileri şimdiden ekran başına kilitledi. Sizce Kurtbey düşüşünü telafi edebilecek mi? Yorumlarda tahminlerinizi bizimle paylaşın. İyi seyirler.